Çanakkale'deki teknesini satarak ailesiyle birlikte iki yıl önce Düzce'ye yerleşen balıkçı Tuncay Kılıç vatandaşlara taze balık ulaştırmak için gece gündüz çalışıyor. Kılıç'ın en büyük destekçisi de eşi Hülya Kılıç oldu. Eşine yardım etmek için tezgahın başına geçen emekli bankacı Hülya Kılıç kısa süre içinde balıkçılığı da öğrendi. Sabah çocuklarını okula gönderdikten sonra tezgahının başına geçen Kılıç, eşinin getirdiği taze balıkları özenle tezgaha diziyor. Düzce'nin tek kadın balıkçısı olan Hülya Kılıç, eşi denize açıldığı zamanlarda tezgahı asla boş bırakmıyor. Eşine yardımcı olabilmek için balık tezgahının başına geçtiğini ifade eden Hülya Kılıç, eşim balık ve deniz konusunda gerçekten bir numara dedi.
E, ben de emekliyim, çocuklar büyüdü. Eşime destek olmak amaçlı. Yanına gide gele balıkçılıkta kaldım. E, seviyor muyum? Seviyorum. Denizi seviyorum. Balığı seviyorum. Bence artısı var. Düzce'de yeniyiz, iki yıldır buradayız. Vallahi hiç bilmedikleri için, daha önce görmedikleri için önce bir değişik geliyor. Ama şimdi de beni arıyorlar. Daha güvenilir kılıyor sanırım. Balık hakkında söylediklerim, sorduklarına cevap verişim hoşlarına gidiyor. Pişirme teknikleri hakkında soruyorlar, yardımcı oluyorum. Denizde eşlerine yardımcı olanları gördüm teknede. Ama bu satış, pişirme, işte restoran, tezgah görmedim yani. Valla bir kadının isteyip de yapamayacağı bir iş yok diye düşünüyorum.